Duvarlarda üç kanca var. Dört tane süsleme var. Allah bilir kancaların süslemelerde kancalar duruyor. Orijinalliğini korumuş olması muhtemel. Fakat duvardaki kancalardan büyük ihtimal bir tanesi sökülmüş. Mihrap tam kıblede. Şu gösterdiğim yeri bilenler bilir ne olduğunu. Benim hiç anlatmama gerek yok. Yapan, yaptıran, muhafaza eden bütün müminlere, içinde namaz kılan bütün müminlere Allah rahmet eylesin.